Babatorik.
Herkese merhabalar. 15 Ocak günü La Liga 18. hafta mücadelesinde Atletico Madrid Villarreal ağırlayacak evinde. Atletico Madrid antrenörlü değişikliği aslında iyi gelmiş gibi gözüküyor. Malaga karşısında hem iyi bir futbol oynadılar hem de ilk 7 haftada deplasmanda oynadıkları 7 maçta sadece bir puan alabilmişlerdi. Yeni antrenörleriyle de ilk maçlarında ilk puan aldılar ki Malaga deplasmanında aslında zor bir deplasmandır baktığımız zaman ve Malaga'da iyi futbol oynamaya çalıştı o maçta. Hani o bazen oynadığı o kötü futboldan da uzaktı ama Atletico Madrid yine puan almayı bildi ve bence olumlu sinyaller verdi yeni antrenörüyle birlikte. Villarreal'e baktığımızda ise şu an ligde 18. sıradalar. Düşme hattına yakınlar ve onların oradan kurtulmak için bir şeyler yapmaları lazım. Geçtiğimiz hafta yorgun Valencia'dan puan almayı bildiler kendi evlerinde ama oynadıkları oyun bir türlü güven vermiyor bence. Ben izlediğim zaman hani bir sonraki hafta tamam artık Villarreal çıkışa geçer diyemiyorum. O nedenle benim Villarreal'e olan güvencim yok. Atletico Madrid geçen hafta benim güvenimi aldı ve kendi evlerinde de zaten iyi oynuyorlardı da eski antrenörü zamanında da. O nedenle ben bu maçta fazla uzakta aramamak lazım bahisi. Bence 1.45'ten maç sonu 1 bu maçta oynanması gereken bahis.
Babatorik.